Ha? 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 Wow! Oh! Yeah! Uh, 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 ah! Mm, mm, mm. Ha!
Caillou. Caillou.
Hayır!
Caillou, yemek hazır.
Haha! Bu çok harikaydı. Yay! Hım, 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 ha! Anne, anne! Karate öğrenmek istiyorum. Haya! Vapa!
<laughs> Sakin ol bakalım. Bir yerini inciteceksin.
Yeah! Vapa! Yeah! <laughs> Öğrenebilir miyim? Lütfen.
Neden olmasın ki?
Karate. Hayya.
Ha!
Bak sana yakıştı Caillou.
Çok heyecanlıyım.
Hadi sen oraya onların yanına git. Ders başlamak üzere. Ben de orada olacağım.
Aa!
Pekala. Bugün temel hareketleri öğrenmekle başlayacağız. Sonra da çok değişik bir şey yapacağız.
Hey!
İlk önce diz vuruşu.
İç, ni, san, çi.
Çok iyi. Şimdi de dirsek vuruşu. İç, ni, san, şi.
İç, ni, san, çi.
Hı hı. Hı.
Şimdi de karate yan vuruş.
İç, ni, san, çi. İç, ni, san, çi.
Ne? Sen...
Hey, sen iyi misin bakalım?
Aa, yapamıyorum.
Bak buradan başlıyoruz. Buraya. Tamam.
Oo.
Wow, yaptın bile. Bravo sana.
<laughs>
Evet, toplanın çocuklar. Size bir şey göstereceğim.
Oh.
Şimdi tahtayı ikiye ayırmayı öğreteceğim size. Sadece sağ elinizi kullanarak.
Wow.
Karate kes.
Wow, süper.
Oh.
Biz de yapsak.
<laughs> Tabii.
Hi. Ha ya.
Ah.
Oh. Ha ya. Başardım. Yay! Yay! Gördün mü anneciğim?
Ve işte bu senin için Caillou. İlk önce zorlanmış olsam bile çok çalışıp sonunda başardın.
Ah.
Helal sana.
Ha. Ha ha. Hi. Ha ya. Aa, brokoli, iğrenç.
Lütfen Caillou. Brokoli sana çok faydalı.
İstemiyorum diyorum.
Sebzelerini yemezsen eğer Caillou, dondurma da yemeyeceksin.
Dondurma! Woohoo!
Dur sen de Rosie. Brokoli istemiyorum.
İşte o kadar Caillou. Hemen odana. Tatlı da yok, cezalısın.
Peki.
Caillou, kızgın.
Brokolinin tadı çok kötü Teddy. İğreniyorum. Hiçbir zaman yemek istemiyorum. Hı?
Merhaba.
Merhaba. Caillou gelip bizimle oynayabilir mi?
Maalesef Leo, Caillou'nun bugün çıkması yasak. Çok yaramazlık yaptığı için cezalı.
Oh.
Caillou, kızgın.
Peki, biz de onu başka bir gün görürüz o zaman.
Psst, Leo, Clementine, bekleyin, geliyorum.
Ha?
Hayır Caillou, başın derde girecek. Hey, Gilbert, bak. Lezzetli bir mama. Oh. Ha.
Odana git.
Caillou.
Şşş. Ha?
Caillou? Ne yapıyorsun? Caillou, seninle konuşuyorum. Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Ha, ha.
Aa, aa, ben arkadaşlarımı görecektim.
Sen cezalısın Caillou. Az önce çok hatalı davrandın.
Biliyorum ama
Aması yok Caillou ve sakın bir daha kaçmaya çalışma.
Ya sana bir şey olsaydı? Kaybolsaydın senin yanında olamayacaktık.
ben ben ah, ah. Üzgünüm. Bugün benim çıkmam yasak. Çünkü yaramazlık yaptım bugün.
Peki Caillou.
Başka gün görüşürüz.
Özür dilerim. Öyle kızgın olmak istemedim. Seni de korkuttuğum için özür dilerim.
Caillou, kızgın.
Önemli değil Caillou. Özür dilediğin için teşekkürler.
Şimdi ben odama gideceğim. Aa, acaba önce dondurmamı alabilir miyim?
Tabii.
<gasps>
Brokolini yedikten sonra.
Hmm. Anne, Sarah geldi. Selam Caillou. Selam Sarah. <gasps> Bu o mu? Wow! Wow! İşte burada. Oh hayır! Vah! Çok yakındık. Dikkat etmeliyiz. Daha başka tuzaklar olabilir. Hadi gel. Bu çok çok güzel. Caillou, hayır. Ha? Oo, duvarlar bize doğru geliyor. Caillou, şuraya bak. Çok iyi düşündün Sarah. Çabuk, yükselt beni. Ha, yine kurtardık. Peki şimdi elması nasıl alacağız?
Aklıma bir şey geldi. Bu taraftan. Peki biz oraya nasıl ineceğiz Caillou? Oh-oh. Hadi buradan. Bak, belki bu kapı bizi dışarı götürür.
Caillou çaldı elması.
Oh-oh.
Bakıyorum bayağı eğleniyorsunuz.
Rosie çaldı elması.
Hayır Rosie, Sarah ve ben çaldık. Nasıl yani? Hmm. <gasps> Oo.
Wow! Baksana şunlara.
Süper.
Gel buna bak Caillou.
Bu pencere ne için bu kadar ince baba?
Ok atmak için kullanırlardı. Dışarıya ok atmak için yeteri kadar yer var ama dışarıdan birinin içeriye ok atması oldukça zor oluyor. Okçuların korunması için yani.
Oo. Vay! Hmm.
Hey büyücü Caillou, ne yapıyorsun?
Kralımız için sihirli projeler üzerinde çalışıyorum.
Ne gibi projeler mesela?
Mesela kralımız krallıktaki herkese yetecek kadar yemek olsun istiyor. Bak, şimdi...
<laughs> Wow Caillou, bu gerçekten... Aa!
Oh hayır! Çabuk buradan!
Oo.
Ups! <laughs> Bu büyünün üzerinde biraz daha çalışmam lazım. Aa!
Saldırıya uğruyoruz.
Çabuk Caillou, bir şey yapmalısın.
Sıkı dur Leo.
Hey, başardık. Aa, Caillou.
Aa.
Neler oluyor burada? Caillou! Caillou! Hadi!
Oh, aa, pardon baba.
Hayallere kapılıp gitmiştin.
Evet, bir büyücüydüm ve büyü yapıyordum ve bir dev vardı ve sihirli spagetti koskocaman olup Leo'yu yutmaya başladı.